on yedi Aralık süreci hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir gün. Her şey daha güzel olacak.
Peki A K P cemaat çekişmesi hakkında?
A K P e, çok iyi. Böyle giderse daha da iyi olacak.
E, Yolsuzluk iddiaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Nasıl?
Yolsuzluk iddiaları hakkında.
Ay ne bileyim. Bilmem, ben buralı değilim kızım.
Kısa görüşlerinizi almak istiyoruz.
AK Parti güzel bir parti. Vallahi ondan başka da verecek insanımız yok.
Peki yolsuzluk iddiaları hakkında, hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel. Tam zaten bu bir yol hastası bu adam.
Şöyle bir şey düşüneyim. E, tam olarak aydınlatılmadığı için ben de düşünmüyorum ama e, o kadar da para, dört milyon parayı da abartıyorlar. Şu, şu dükkan yedi milyon dolar. Şu dükkan sekiz milyon dolar. dört milyon dolar bir şey değil yani. Gittiyse o kadar. Daha önce daha çokları gitti. Ama o kutularda diyor dört milyon dolar diyorlar sanki Türkiye'yi kurtaracak. Hayır bak dört milyon dolar alamazsınız.
E, neler düşünüyorum? Ee, dediğiniz gibi benim de bu şeyde fazla bir bilgim yok ama kendim de rahatsızım, psikiyatriden geliyorum. Ee, kafam da yerinde değil, kızım da yeni kaçtığı için. Ama inşallah her şey sağlıklı, iyi, güzel olacağına, her şeyin iyi olacağına ben inanıyorum.
Bana göre dış güçlerin şey yani Türkiye'yi bölmek için uğraşılan bir şey yani devrim yapmaya çalışıyor.
Yolsuzluk ve rüşvet hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yolsuzluk yapıldı mı?
Bence yapıldı ama daha önceleri de yapıldı. Bence dış güçlerden e, Türkiye'nin büyümesini engellemek için yapılan bir süreçti.
Parti diye değil, devlet sorunu onlar. Devlet gerekeni yapar.
Peki bunun çözümü için ne yapılması gerekiyor?
Ee, devlet gerekeni yapıyor zaten. Ne gerekiyorsa onu yapıyor devlet.